Evet arkadaşlar, bugün farklı farklı toplarla az önce babam size gösterdiği toplarla farklı farklı şeyler yapacağız. Rücü Bamba kanalındayız. Bunun adı zıplayan top.
Ne oldu Doruk'cum?
Düştüm. Bu oldu.
Evet. Büyük bir top. En büyük topla başladık.
Evet.
Zıplayan top. Bir daha git bakalım, gidebiliyor musun? Ya da gelebiliyor musun?
Tamam. Ben gidebilirim.
Gel, gel bakalım.
Çok var.
Zıplaya zıplaya gidiyorsun. Oh!
<laughs> Futbol topu. Sıra şimdi futbol topunda. Geliyor. Hazır mısın?
Evet. Elinde tabakla evimizin gülü geldi. Evimizin gülü geldi.
Evin nimeti de yere atan.
Ne oğlum o? Ne Rüzgarcığım? Mama mı?
Elimizin gülü.
Mama mı getirdin? Tamam canım. Tamam canım. Ne yiyorsun?
Ekmek getiriyor.
Tost mu yiyorsun?
Tost ekmeği.
Tamam hadi onu anneye götür. Biz top oynayalım hadi. Sen de gel, tamam mı? Hadi koş.
Hayır, hayır, hadi. Evet, ilk hareketimiz slalom.
Evet, malzemeleri ne kullandık?
Tabii.
Olmadığı için evet oyuncakları falan kullandık değil mi? Bir sağ bir sağ bir sol ayak.
Evet, bu da benim kardeşimin. Bizim dizdiğimiz, o kadar emek verdiğimiz küpleri.
Evet. Şu an
Sonra da onun bütün emeğimizi yıktı.
Arslan'la geçiyorsun. Küpler, evet. Evet, değişik bir oyun şekli, hem eğlenceli. Evet, bravo. Bravo Doruk. Evet, mükemmel. İyi gidiyorsun. Devam edelim. Evet, bugün bitecek mi Doruk?
<laughs> Hazır.
Şu anda Doruk'un en iyi yaptığı şeyi yapıyoruz. Tık tık.
Ay, en kötü yaptığım şey var.
Evet, görüyoruz bakalım. Başlıyoruz Doruk. Evet. 50 tane yapıyorsun herhalde. 1.
Hayır.
<laughs>
Yeter diyor. Onu zaten yapıyor.
Hiç iki yapabildin mi? Hiç iki yapabildin mi? Ha? Gücünüzü 1.
Evet, kamerayı kırmadan olsa iyi olacak.
<laughs>
Evet. Biraz geriye. Evet, evet. Biraz geriye git Doruk'cum.
Evet. Yoksa kamerayı kıracağım.
Allahu Ekber. Tamam, bunu geçiniz. Bunu geçiniz.
Evet.
Evet, biraz kafa çalışması.
Evet.
Evet. O güm.
Kafa işte.
Bravo.
İyi durdururum, iyi atarım.
Evet. Bravo Doruk.
Tam isabet.
Aferin. Aferin. Bravo Doruk. Oo. Yavaş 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 yavaş. Yerden, yerden canım. Gel. Hadi 1, 2, 3 hazır mısın? 1, 2, 3 hoppa. Oo.
Üzgünüm, elle yaptım. Ama babacığım sen de fazla yukarı atmıyor musun acaba?
Evet, şimdi atıyorum. Güm, bütün gücüne vuruyorsun.
Tamam.
Kamerayı da kolluyoruz. Evet. <laughs> Evet, sırada topumuz.
Evet, bu da pembiş. Ah!
Evet, biraz göbek eritme yapalım.
Ah!
Koronadan dolayı evde kaldığı için Doruk.
Ah! Ay. Ah! Ah! Evet, bu da benim en sevdiğim toplardan biri Sünger Bob.
Neden seviyorsun Dorukçuğumuz?
Sünger Bob kare pantolon var ya, çizgi film olan. Aslında ben onun bir...
Hayır, topu neden seviyorsun?
Evet. Bir de çok yumuşak.
Yumuşak değil mi? Süngerden yapılmış top. Bup, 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 bup.
Evet.
Çocuklar için ideal. Genelde 3-1 yaş grubu. Hop. Vur vur acımıyor. Bak deneyelim. Deneyelim mi?
Kalbime doğru at. <laughs> Gıdıklıyor daha fazla. <laughs>
Vuramadık.
Ben seni vurayım mı babacığım?
Yok canım, atma canım. Kameramız var. Kameramız çok değerli. Biliyorsun.
Tekrar yola.
Evet, bir göğüs kontrol yap da görelim bakalım. Hadi. Hadi. Hop. Bravo. Aferin.
Boing, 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 boing.
Evet, sarkaç topu teknik geliştirmek için değil mi Dorukçuğum? Evet.
Dolanıyor. Boing, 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 boing,
Ayak içi de vurabilirsin. Ayak üstü, ayak içi, kafa.
boing, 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 boing.
Teknik geliştirmek için ideal bir top. Değil mi Dorukçuğum?
Evet. Babacığım hatta sen tut azıcık, azıcık ben de kafa yapayım mı?
Nasıl olacak o iş?
Azıcık yukarı kalk. Allah.
<laughs> Bildiğiniz kafamda sektiriyor.
Evet, süsme Doruk. Doruk. Süsme yavrum. Süsme.
Dur baba aşağı, azıcık aşağı in.
Hı. Bravo Doruk. Aferin Doruk. Tamam.
Kafa atıyorum ben. Evet. Bu da bu yakar top topumuz. Önceden ben bunu futbol topu olarak kullanıyordum. Ama küçükken ben bunu dikenlere sürüklediğim için bizim bahçemizde neydi bayağı gül var. Onlara doğru sürükledim. Ta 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 ta.
Ne kaldı? Bu ne için Dorukçumuz?
Bu.
Evet. Bu da çocuk topu. Havuz, çocuk havuz, top havuzu topu. Doğru mu?
Evet, top havuzu topu.
Hoppa.
Bu arada Düdü Baba arkanda baba.
Oo, Rücü Bamba geldi. Rücü Bamba o ne?
Ve en büyük topla geldi.
Oo, Rüzgar. At bakayım, at bakayım oğlum.
At, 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 at.
Abi at. Rüzgar gol, gol, gol. Rüzgar gol, gol. Alkış, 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 alkış. Bravo Rüzgar.
Tabii ben normalde çok iyi kaleciyimdir.
Rüzgar gol attı. Rüzgar gol attı. At abi Rüzgar.
At kucağıma, aa, al bak, aa, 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 vallahi ya.
Oo. Oo, bravo Rüzgar.
Aa, atmadı.
Rüzgar gol, gol, gol. Rüzgar gol, gol, gol. Rüzgar gol, gol, gol. Oo, at bakalım. At, at. En küçük topta Rüzgar'ın topu.
Minnak bir top.
Evet işte görüyorsunuz. En küçük top Rüzgar'ın topu.
İp, ip, ip.
At oğlum. Evet, küçük top. Değil mi? Al Rüzgar'cığım. Rüzgar. Yakala Rüzgar.
Biz böyle sizi yalamaya çalışacağız. Ben atarım. Kovalar.
Yakala Rüzgar.
Hop. Çok eğleniriz biz böyle. Atalım. Allah.
Gol, gol, gol. Oo Rüzgar. Haydi bastır Rüzgar. Ay düştü Rüzgar. <laughs> Ortaya koy, yakalamaya ortaya koy.
Aldı.
Hadi kim alacak önce Rüzgar? Rüzgar kim alacak önce? Hadi abisi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oo.